A Y M Genel Kurulu gündemine Zühtü Arslan'ın dört yıllık görev süresinin dolacak olması nedeniyle başkanlık seçimini aldı. Seçimler bin dokuz yüz seksen iki tarihli ve iki bin yedi yüz dokuz sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz kırk altıncı maddesiyle iki bin on bir tarihli ve altı bin iki yüz on altı sayılı Anayasa Mahkemesi'nin Kuruluşu ve Yargılama Usulleri Hakkında Kanun'un on ikinci maddesi uyarınca yapıldı. Başkan ve üyeler arasında gizli oylamayla yapılan seçimde görev süresi biten Arslan da yeniden aday oldu. Seçimlerde bir başkan, iki başkan vekili ve on iki üye olmak üzere toplam on beş A Y M üyesinin salt çoğunluğunun oyunu alan Zühtü Arslan yeniden başkan seçildi. Gizli oylamada sekiz oy alan Zühtü Arslan, üçüncü kez başkanlık koltuğuna oturdu. Diğer adaylar İrfan Fidan beş ve Kadir Özkaya ise iki oy aldı. Zühtü Arslan, Yükseköğretim Genel Kurulunca gösterilen üç aday arasından Cumhurbaşkanı tarafından on yedi Nisan iki bin on ikide Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçildi. Yüksek Mahkemenin başkanlığına ise ilk kez on Şubat iki bin on beşte seçilen Arslan, dört yıllık görev süresinin dolmasının ardından başkanlık için yeniden aday oldu. yirmi beş Ocak iki bin on dokuzdaki seçimde de oyların salt çoğunluğunu aldı. Zühtü Arslan, ikinci kez seçildiği Anayasa Mahkemesi Başkanlığı görevine on üç Şubat iki bin on dokuzda başladı.